bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı
Bolu İl Genel Meclisi Eylül ayı toplantıları sona erdi. beş Eylül Pazartesi günü başlayan toplantının son gününde yedi madde görüşüldü. dört madde ilgili komisyonlara havale edildi. Bir önerge gündeme alındı.
Açıklama raporu ile diğer
İl Genel Meclisi'nde Eylül ayı toplantılarının son günü, Gerede ilçesi Kazanlar Köyü'nün köy yerleşik alan genişletilmesine dair İmar ve Bayındırlık Komisyonu'ndan gelen rapor ele alınarak oy birliğiyle kabul edildi. Merkez ilçe Yumrukaya Köyü hudutlarında tapunun yüz on altı ada yedi parsel nosunda kayıtlı taşınmazlar için hazırlanan kırsal tesis alanı amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı ve bir bölü bin ölçekli uygulama İmar Planı onanması talebi görüşülerek İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi.
şartlı bağış olarak meclis olarak kabul edip
Toplantıda Dörtdivan ilçesi Süleler Köyü hudutlarında tapunun üç yüz otuz iki, üç yüz otuz üç, üç yüz otuz dört, dört yüz yirmi dokuz, dört yüz otuz beş, dört yüz otuz altı, dört yüz otuz dokuz, dört yüz kırk, dört yüz kırk iki, dört yüz kırk yedi, dört yüz altmış iki ve yüz iki ada dört parsel nosunda kayıtlı taşınmazlar için hazırlanan yeni yerleşim alanı amaçlı bir bölü beş bin ölçekli Nazım İmar Planı değişikliği ve bir bölü bin ölçekli uygulama İmar Planı değişikliğinin onanması talebi görüşülerek İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edilirken, mülkiyeti İl Özel İdaresi'ne ait İzzet Bersal Caddesi'nde bulunan iş merkezinin Z iki, Z üç ve Z dört nolu dükkanlar Bolu İl Müftülüğü'ne tahsisli olup, tahsis süresinin uzatılması talebi ele alınarak Eğitim, Kültür ve Sosyal Hizmetler ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
Plan ve Bütçe Komisyonu Ümit Doğangün, Şahin Selin, Zerrin Yavuz Açıkalın.
Toplantıda Mengen Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne ödenek aktarılmasına dair Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan gelen raporda görüşüldü. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca İl Özel İdaresi hizmetlerinde kullanılmak üzere bir adet arazöz alımı için gönderilen bir milyon yedi yüz elli bin T L şartlı bağış olarak kabul edildi.
talebi talep okuturuyorum.
Toplantıda son olarak Merkez İlçe Elmalık Köyü Erenaltı mevkiinde bulunan Q eşittir sıfır virgül on litre saniyelik kısmı kullanma suyu amaçlı olarak yirmi iki on iki bin on dokuz tarihinde üç yıllığına kiralanmış olup kira süresi yirmi iki on iki bin yirmi iki tarihinde sona ereceğinden on yıl müddetle kira süresinin uzatılması talebi Çevre ve Sağlık Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi.
Tapunun üç yüz otuz iki, üç yüz otuz üç, üç yüz otuz dört, dört yüz yirmi dokuz
Gündem maddelerinin görüşülüp karara bağlanmasının ardından bir önerge gündeme alınmak üzere meclis üyelerinin oylamasına sunuldu. Mudurnu İlçesi Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne yüz otuz beş bin T L ödenek aktarılması talebi görüşülmek üzere Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Toplantı Ekim ayı toplantılarının başlangıç gününün tespit edilmesiyle sona erdi.
bir milyon yedi yüz elli bin T L şartlı bağış olarak kabul edilmesi talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy.